Merhabalar canlarım. Bugün sizinle yayla vlogumu paylaşacağım. Biz yaylaya bal toplamaya gittik. Tabii bunu ta Ağustos ayında yaptık. Bu videoyu paylaşmak şimdiye nasip oldu. Evden çıktık. Öncelikle ilçeye doğru yol aldık. İlçe Solhan. Solhan'a doğru yol aldık. Çünkü bal süzecek şey yoktu. Bu işte. Ama bu yerde olandan almadık işte. Ondan kestirme belirliyorlar. Bal olacağı için onun şeyi özel oluyor. Onun adı ne? Tel herhalde. Neyse biz dümdüz Solhan ilçesinin Dilektepe köyünden sonra da güzel soğuk çeşmeye vardık. Orada suyumuzu içtik. Buraya ne çeşmesi diyorlar? Hun çeşmesi diyorlar galiba. Kim yapmışsa Allah razı olsun. Harika bir suyu var ve buz gibi. Anlatmaz içilir o derece soğuk. Taşların üzerinden geçtiğim için biraz dönüş yolum tehlikeli olacak. Telefonum düşebilir falan filan. Evet, burada arıların yanına varmış oluyoruz. Bal toplanmış. Dışarıda size çekim yapamadım. Neden yapamadım? Çünkü arılar çok saldırgandı ve ben çok korkuyordum. Evet, bakın burada balı böyle, balın sır diyoruz biz buna. Sırı tarakla topluyoruz. Balın ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Ne kadar güzel topluyorum ama ben topluyorum biliyor musunuz? Vallahi bak. O altta o beyaz kabarcıklar görünen şey de yeni arı, yani yavru arı deniyor ona. Onları tabii ki de belli bir süresi var kovandan çıktıktan sonra. O süre zarfında tekrar kovana geri koymamız lazım ki yavrular ölmesin, yeni arılar üresin. Burası da 3 yıl, 3-4 yıl önce arıların yanına çekilmiş bir fotoğraf. Evet, bu da işte gerçek yayla vlogu. Sizinle paylaşıyorum. Dışarıda da çekim yapmışız. Aslında abim yaptı da ben yapamadım. Çadırımızı paylaştık. Evet arkadaşlar, bakın böyle arılardan petekleri topluyoruz. Çıtaları. Evet, körük yardımıyla arıları üzerinden atıyoruz. Neden atıyoruz? Arılar saldırgan olmasınlar diye. Böyle tekrar sıra alıyoruz. Evet, size az önce tanıttım. Bunun adı sır. Sıra alıyoruz. Babam alıyor burada. Tarakla topluyorsun. Sonra makineye vuruyorsun. Pervanenin o şeylerinde delik var aslında. Tabii ben o deliği gösteremiyorum. O delikten bal sızıyor. Sonra fıçıya süzme aşamasına geçiyorsun. Buraya koyuyorsun. Tekrar tenekeye koymak için ayrıyetten bir süzme aşamasına geçiyor. Ayrıyetten bir süzme aşamasına geçiyor. Ve burada da sunuma hazır. Harika bir lezzet. Bingöl yayla balı.
Kahmut yayla balı, geven ve kekik balıdır. Harika bir lezzeti vardır. Tabii yemek nasip, yemek inşallah nasip olur. Çok dilim dolanıyor, özür dilerim. Sanırım süreyi bayağı uzun tutmuşum. Aferin bana. Ne kadar uzun fragman gibi geçiyor da geçiyor, geçiyor da geçiyor. Bir türlü bitiremiyorum. Bakın burada tekrardan kendi açımdan çektiğim videom var. Evet geliyor. Geldi. Burada işte görüyorsunuz bal böyle tenekeye koyuyoruz. Evet, bu da manzarası. Evet arkadaşlar, arılardan korumak için 8 çorap giymişim. Orada yazlık yapılıyor. Babam bize yazlık yapıyor Allah izin verirse. Evet. Harika bir manzara. Çok güzel bir hava. Ve yayla yolu. Birazını sizinle paylaşayım dedim. Atalarımın toprağı, dedemin toprağı, babamın toprağı, benim toprağım. Oraya gidince içim nasıl rahatlıyor. Oranın o kokusu bir yetiyor, bir yetiyor. Babam orada çeşme yaptırmıştı ve ben çeşmeyi çekmeyi unutmuşum. Suyu buz gibiydi, dişlerim donuyordu o derece.